İlki buraya çabuk.
Bakıyorlar efendim.
Evet. Biz de onlara bakıyoruz.
Kürkten mi ürktüler acaba?
İnsan olduğumuzu anlamadılar bence.
Bu kürkün içinden benim ancak cesedimi anlarlar. Gemici dostlar, denizlerin korku bilmez cambazları, dev dalgaların, fırtınalı gecelerin ve umutlu sabahların yılmaz neferleri. Sizlere Bongomya'dan selam getirdim. Afiyet olsun.
Aa, konuşan ayıya bak.